Kurban Bayramı ikramiyesi ne zaman ödenecek? Emekli maaşları ne zaman yatacak? Emeklilere ödenecek bayram ikramiyeleri iki ila yedi Temmuz arasında ödenecek. Emekli maaşları ne zaman ödenecek? Kurban Bayramı ikramiyesi iki bin yirmi iki. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı, iki bin yirmi iki yılı Kurban Bayramı emekli bayram ikramiyelerinin bayramdan önce hesaplara yatırılacağını duyurdu. Kurban Bayramı ikramiyeleri ne zaman ödenecek? Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre, S S K emeklileri beş ila altı Temmuz'da, Bağkur emeklileri yedi Temmuz'da, emekli sandığı kapsamında aylık alanlar ise iki ila beş Temmuz tarihlerinde bayram ikramiyelerini alacak. iki bin on sekiz yılında başlayan emeklilere ikramiye uygulaması yılda iki kere olmak üzere emekli vatandaşlara ödeniyor. Emekli bayram ikramiyesi bu yılda Kurban Bayramı öncesinde emeklilerin hesabına yatırılacak. Emekli ikramiyesi geçen yıldan beri bin yüz T L olarak ödeniyor. Son olarak Ramazan Bayramı'nda da emekli ikramiyeleri bin yüz lira olarak ödendi. Bu bayramda emekli ikramiyelerine zam yapılıp yapılmayacağına dair bir açıklama henüz gelmedi. Dul aylığı alanlara ise beş yüz elli lira bayram ikramiyesi ödeniyor. Dul aylığı alan ve aylık ödeme alan çocuğu olamayanlar ise sekiz yüz yirmi beş lira bayram ikramiyesi alıyor. Yetim aylığı alan çocuklara ise iki yüz yetmiş beş lira ikramiye ödeniyor.